Что-то они снимают. Мне кажется, сейчас Мерт опять выйдет.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk yedinci bölüm kamera arkası Seyran'la Ferit tartışıyor arkadaşlar. Sokak ortasında işte bu görüntüleri sıcak sıcağına anlık sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını hayranları için sıcak bir kamera arkası video geldi arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz bu sahnelerle ilgili yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.